Datam'ın verilerine göre, La Liga'da en iyi ileri pas yüzdesine sahip orta saha oyuncuları şöyle sıralandı: 1. Aurelien Tchouameni, 90.21, 2. Koke, 89.68, 3. Marc Aguado, 89.19, 4. 500. Sow, 87. 88, 5. F. De Jong, 87.5, 6. Aleix Febas, 86.62, 7. Fede Valverde, 85.43, 8. Moi Gomez, 84. 95, 9. Sofyan Amrabat, 84.91, 10. Arda Güler, 84.04, bonservisini istiyorlar. Fenerbahçe'de beğenilmeyen Sofyan Amrabat, sezon başında Real Betis'e kiralanmıştı. İspanyol ekibi, Faslı futbolcunun bonservisini de almak istiyor. Konuyla ilgili pazarlıklar bekleniyor. 29 yaşındaki oyuncu şu ana kadar La Liga'da 5 maça çıkarken sahada 377 dakika kaldı. Gol veya asist katkısında bulunamadı. Rakamlar YANILTMASIN Amrabat her ne kadar ileriye pas yüzdesinde Arda Güler'i geride bıraksa da burada futbolcuların orta alanın hangi bölgesinde görev yaptığı da önemli. Hücum hattına daha yakın oynayanların pas yüzdelerinin biraz düşük kalması aslında normal. Arda bu sezon Real Madrid'le 10 lig sınavına çıktı. 3 gol ve 4 asist üretti.